Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün öyle güzel bir tatlı hazırlıyoruz ki hem sütlü hem de meyveli. Kış mevsiminin en güzel meyveli tatlısı. Çayınızın hatta kahvenizin yanında böyle hafif bir tatlı damaklarınızı şenlendirsin. Görüntüsü tıpkı yumurtayı andıran, çocuklarınızın bayıla bayıla yiyecekleri dondurma lezzetinde bir tatlıdır. Videomu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. O zaman hadi buyurun tatlımızın yapımına geçelim. Tatlımızın önce meyveli muhallebisini hazırlayalım. Bunun için dört adet orta büyüklükte portakal kullanıyoruz. Benim kullandığım portakallar oldukça sulu portakal olduğu için dört tane portakal yeterli gelecektir. Bu şekilde portakalları sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi üç su bardağı kadar portakal suyu elde ettik ve bir süzgeçten geçiriyorum ki içerisinde tanecikleri kalmasın. Küçük bir tencerenin içerisine boşaltıyoruz. İçerisine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. bir buçuk yemek kaşığı mısır nişastası, bir buçuk yemek kaşığı da un ekliyorum. İçerisinde topaklanma kalmaması için biraz çırpıyoruz. Ve çay kaşığının ucuyla yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Biraz çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Ocağın üzerinde sürekli karıştıra karıştıra pişiriyorum. Kıvamını bulana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Malzeme listesinde açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine yarım paket yani bir tatlı kaşığı vanilya ilave ediyorum. Portakallı muhallebimiz kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Kıvamı da tam da bu şekilde olmalı. Ocaktan alıyorum ve bu şekilde bir yumurta kalıbı kullanıyorum. otuzlu bir yumurta kalıbına yapıyorum. Siz isterseniz böyle bir kalıbınız yoksa direkt borcama da hazırlayabilirsiniz. Kalıbımızı da bir su bardağı su ile her tarafını ıslatıyoruz. Daha sonra suyu tekrar boşaltıyoruz. İçerisine de bu şekilde hazırladığımız portakallı muhallebileri çukurluklara döküyoruz. Muhallebimiz hala sıcak. Yani ilk sıcaklığı çıktıktan sonra yapıyoruz bu işlemi.
Yumurtalıkların tamamen doldurmuyoruz. Sadece yarısına gelecek şekilde dolduruyoruz. Üst kısmını da başka bir muhallebiyle dolduracağız. Bu şekilde hazırladıktan sonra serin bir yere kaldırarak soğumaya bırakıyoruz. Biz de sütlü muhallebimizi hazırlayalım. Bir tencerenin içerisine bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı yine tereyağı ekliyorum. Tereyağı sadece daha parlak bir görünüm vermesi için. Üzerine de dört su bardağı süt ilave ediyorum. İçerisinde un topaklaşması kalmaması için birazcık çırpıyoruz. Daha sonra ocağın üzerine alıyorum ve sürekli karıştırarak kıvamını bulana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra üzerine yarım pakette vanilya ekleyelim. Pişirdiğimiz muhallebiyi sıcak sıcak olacak şekilde yine portakallı muhallebimizin üzerine gezdiriyoruz. Bu şekilde tamamen çukur kısımları dolduracak şekilde döküyoruz. Hatta bir kısım üstüne de gelebilir. Üzerinde bir spatula ile düzeltebiliriz. Ve serin bir yere kaldırıyoruz. Dilerseniz buzdolabına, dilerseniz de daha serin bir yere koyarak çabucak soğumasını sağlayabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Bu şekilde muhallebimiz soğudu. Elimle de kenarlarını bu şekilde açıyorum. Bu şekilde bir tahtanın üzerine ters çeviriyorum. Evet, tatlılarımız güzel bir şekilde kalıptan ayrıldı. Hemen birazını tabağın içerisine aldım. Gördüğünüz gibi tıpkı yumurtayı andıran şahane bir tatlıdır. Mutlaka deneyin. Çocuklarınız eminim bayıla bayıla tüketeceklerdir. Sütlü tatlı ile meyveli tatlının mükemmel uyumu diyebilirim. Bu ikili gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Bu şekilde lokmalık olması da ayrı bir güzel oluyor gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.